Elinize değişin zarflar. Hadi.
Erman Bey.
Evet.
Ben Posta Dağıtım Genel Müdürü Kemal. Ne oldu? Rahatsızlandı mı?
Şey, kusura kalmayın, ee, bir an böyle kısmi bir felç geldi boynumdan altına, kolumu kaldıramıyorum.
Ay Allah ya.
Ben yardım edeyim. Böyle oluyor arada memnun Bir şey değil Erman.
Ee, e, neyse, <laughs> nihayet tanıştık reklam yıldızımızla.
Aman efendim, aslında o reklam yıldızı ben olacaktım. Bir takım ayak oyunlarıyla ayağımı kaydırdılar efendim. O benim.
Neyse, isabet olmuş, isabet olmuş. Ben reklam filmini çok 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 beğendim. Özellikle Erman Bey'in ve hanımının performansını olağanüstü buldum.
Aa.
Evet, bunu açık ve net söylemem lazım. Ne demek, ne demek? Siz bunu hak ettiniz Erman Bey. Erman Bey.
Evet.
Lafı fazla uzatmadan hemen direkt konuya gireceğim. Çünkü fazla vaktim yok. Buradan çok önemli bir toplantıya katılmam lazım.
Evet.
Ee, sicilinizi inceledim.
Evet.
Siciliniz gayet temiz. Çok iyi bir memursunuz. Çok uzun zamandır posta teşkilatına büyük bir çaba, e, özveri ve gayretle hizmet ettiğinizi gördüm.
Evet.
E aslında efendim ben size yani yaptığı disiplin cezalarının ihlallerini dilekçeyle yazdım.
Aslında şunu demeye çalışıyorum ki biz çok uzun zamandır burada Erman Bey'in hakkını yemişiz.
Ne?
Net, açık, evet. İşte bu nedenle sizi bu postanenin şef yardımcılığına terfi ediyorum.
Evet. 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 Yemin edeyim.
Kur'an çarpsın.
Allah belamı versin de.
Allah belamı versin. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ee,
Sevindi herhalde. Böyle ani şoklar olur tabii.
ol- oluyor Erman abi.
Tabii, tabii. Tabii. Ben de terfimde yaşadım buna benzer şeyler.
Tabii.
Çok güzel. Sevindi, sevindi.
Geliyor.
Gel. Yapma.
Böcek oldu gene böcek. Numara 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 yapıyorum efendim.
Yapma. Ay, böyle siniri bozuldu düşenlere böyle.
Ben de düşebilirim.
Kaldıralım. Ay düşene, düşene çok güler.
Efendim ben de düşebilirim. Bakın, bakın bana bakın müdürüm.
Düşme sen.
Bakın.
Kalk. Ya yap. Allah Allah, tiyatro yapma burada.
Hayır, ben de düşebiliyorum.
Kalk, tiyatro yapma bana burada.
Ama efendim inanın ben de düşebiliyorum.
Erman abi. Kalk Erman.
Numara yapıyor kendisi efendim.
Erman Bey. Erman Bey kalk.
Erman abi.
Kızım senin ne görevin var burada?
Telefonlara bakıyorum efendim.
Ha, telefonlara bakıyorsun. Anladım. Nasıl yani? Hanımefendi sırf telefonlara baksın diye bu dairenin en güzel masasını ona mı verdiniz? Ha?
E, Müştak Bey böyle uygun gördü efendim.
Hmm. Müştak Bey?
Efendim? Efendim şöyle izah edeyim. Ben şimdi e, Gülşeşe Hanım e, bayan olduğu için ben onu e, diğer arkadaşlardan ayrı bir yere oturtmayı tercih ettim. Çünkü kamu ahlaki açısından uygun olsun. Hani otobüse bilet alırken hani bayan yanı derler ya, o uygulamadan şey ettim ben efendim.
Hmm.
Evet efendim.
Şuraya bir de yazı asın bari fıstık atmayın diye.
Ne gibi efendim?
Oldu olacak. Niye ayırıyorsun kadını?
E, yap. E, efendim e, kendisi bayan olduğu için ben şey ettim onu efendim.
Toplum hayatında bayan erkek diye bir şey var mı?
E, efendim yoktur da ben yani kaldırınız efendim yani. E,
Allah Allah.
Müştak Bey, ben de bayanım da ben orada oturuyorum.
İşte buyurun. Kız haklı.
evet buyurun. Kız, kız haklı diyeceksiniz de kız nerede efendim? O hep pantolon giyiyor. Tabii efendim o, ben bir kere etekli görmedim onu. Ayrıca kendisi bizim postanemizde dağıtım görevindedir. Hiç masaya ihtiyacı yok. Niye masa koyayım ona? Boş boşuna.
Neyse neyse bu böyle olmayacak. Tamam bu böyle olmayacak. Hanımefendi siz oradan kalkın bakayım. Kalk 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 kalk. Bu son kalk fazla oldu neyse.
Evet efendim.
Ee, kalk sen sen gel buraya. Geç otur. Erman Kuzu otur. Arkadaşlar herkes beni dinlesin. Bundan böyle bu masa Sayın Erman Kuzu'nun şef yardımcılığı makam masasıdır. Tamam bu böyle bilinecek. Anlaşıldı mı? Ne oldu? Dur gene fenalaştım. <laughs> Dur, dur gene git. <laughs> Gene git. <laughs> Ölçün, ölç, ölç, ölç. İki inme arasındaki farkı anlayalım.
Sayın müdürüm ben de aynısını yapabilirim.
Ölç.
Bakın. Bakın aynısını yapabilirim.
Yapma sen, buna yarışma sen. Ya bu adam şehir hastayım ben hasta. <laughs>
Yine biraz benzerini yaparım.
Ya çok sempatik ya. <laughs> Ölç, ölç. Küçüğe büyüğe bak. Pompala. Pompala. Aile yaşantısına çok önem veririm Erman Kuzu.
Ben de veririm efendim.
Bravo, çok güzel. Bak işte buralarda anlaşıyoruz. Şimdi ben diyorum ki e, bir gün alın e, hanımefendiyi, çocukları falan bize oturmaya yemeğe gelin falan.
Aa ne münasebet e, sayın müdürüm, ne münasebet, ne işleri var? Hani beni davet etsiniz. Neyse şimdi sıradan. <laughs>
Ha bak Müştak Bey ilk defa haklı bir şey söyledi. Doğru söylüyorsun. Ne işi var benim evimde?
Çok teveccühünüz efendim.
Evet. E, dur o zaman şöyle yapalım. E, benim sizin aile yaşantınızı yakından gözlemleyebilmem için ben sizin evinize geleyim.
Hah, nasıl?
Gel.
Tabii ki efendim, tabii ki.
Hı.
Ne zaman isterseniz her türlü evime gelebilirsiniz.
<laughs> Güzel.
Aa Erman abi. Ya niye müdür beyi de yarınki sürpriz doğum günü partisine davet etmiyorsun?
Aa, aferin lan Sündüz. Çok güzel bir laf intikal etti ağzından. Ee, efendim ben e, yarın e, hanımımın şerefine doğum günü partisi düzenliyorum da eğer gelirseniz şeref duyarım.
Ha güzel, iyi, şahaneymiş o zaman. Eğer sizce de uygunsa ben yarın o partiye gelirim.
Ne demek efendim, şeref verirsiniz.
Tabii canım, ne demek, estağfurullah, o şeref bana ait ya. Ben zaten sizi çok severim. Yani reklam filminden beri hanımımla sizi takip ediyoruz. Ha. Aslında ilkokulda ben de şey müsamereye çıktım biliyor musunuz? Gerçekten iki arkadaşımızla beraber biz çıktık. Ben mesela tifoyu oynadım orada. Arkadaşım hastaydı. Ben gelip kapıyı çalıyordum böyle tak tak tak, kim o diyordu bana. Ben de ona diyordum ki ben tifo. Ee, ondan sonra ben aşı oldum diyordu. Hiç lafım yoktu benim. Kafamı sallayıp gidiyordum mesela. Ama ben tiyatroyu severim yani. Sizi de çok beğendim reklamda.
Sağ olun. Biraz kudurganlık yaptık ama onu da artık şey yapmayın.
Olsun. O kadar olacak. O kadar olacak. O kadar olacak.
Tifo.
Heyecanlandım.
Teneffüs değil mi tifo?
Çok komik adam bu ya. <laughs> Sinirim bozuldu neyse.
Bakın bana aynısını yapabiliyorum.
Allah Allah. Seninle yarışıyor.
Bak bak. Yalnız ben bu ceylanlar kadar sazan hayvan görmedim ha. Bak aslan geliyor hala mal gibi otluyor orada bak. Kızım kaçsana. Kaçsana. Bak aa, yakalandı. Fast food. Bak burada yazıyor fast food aynı. Çok güzel çanta olurdu ondan aslında. <laughs>
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kızım kalkıp bir terlik getirsenize. Bak hiç bakıyor mu ya? Köpek oğlu köpek. Kalkıp bir terlik getirsene. Bak sabahtan akşama kadar çalışmaktan ayaklarıma kara sular indi lan. Kalksana lan! Kalk! Okuz! Okul paranı ver. Defter paranı ver. Kitap paranı ver. Kalkıp babana bir terlik verme. Akşama kadar ben kimin için çalışıyorum? Hayvan oğlu hayvanlar. Babaları hariç. Bırak kız. Beti bunu ne? Beti bunu ne? Allah belanı vermesin. Işıkta bile parlıyor. Git leva gibi yürü. Okuz. Ayaklarımı şu tarafa koy. Boya oradan. Boya. Düzgün boya sür onun üstüne. Vur kız boyayı. Ayağını indir.
Baba inik zaten.
Görmüyorum. Ananız nerede?
Bodrum'da.
Bodrum'da mı? Allah belanızı vermesin. Tek başına mı gönderdiniz ananızı Bodrum'a? Hiçbir televizyon gazeteni mi okumuyorsunuz oğlum? Ha? Görmüyor musunuz orada? Tek başına ananızın ne işi var lan? Herkes cunup geziyor. Ya ananıza bir şey olursa?
Ya öyle bodrum değil enişte. Benim bodrum kattan bahsediyoruz.
Olsun koçum. Senin odanla sahici Bodrum'un arasında ne fark var? Senin odanda da herkes cunup geziyor. Baksana tişörtüne. Okuz!
Ya baba, annem Yarcan dayımın odasına iltica etmiş durumda.
Bundan sonra hayatının sonuna kadar orada yaşayacakmış.
Sen bu evde olduğun sürece de bu kata bir daha uğramayacakmış.
Vallahi mi diyorsunuz lan?
Allah belamızı versin.
Allah belamızı versin.
Bela okuma, bela okuma. Ağzını giyerek konuşma. Gece gece bela okumayın. Kapat televizyonu, tüpü bitiyor. Kapat.
Bir dalgıcı kolaylıkla
Hayvanlar alemini izliyor köpekler. Ananıza durumu çaktırmadınız değil mi kız?
Yok babacığım ama bir tek dayıma anlatmak zorunda kaldık durumu. O da mecburen yani. Yoksa sen eve gelince seni dövmeyi falan düşünüyordu.
Aferin. Kim? Bu. Yarcan. Beni dövecek. Sen.
Ya.
Enişte dur ya.
Çık git lan bu evden. Sen mi döveceksin beni? Hadi göster bakayım kendini. Millete hava mı atıyorsun? Çocukların yanında beni mi kandırıyorsun?
Ya.
Bak son model elektrik süpürgesinin abını senin bir tarafına monte ederim. Duydun mu lan?
İyi de enişte sen de ablamın kalbini çok kırmışsın ama ya.
Sana ne lan? O benim karım. İster kolunu ister bacağını kırarım. Senden izin belgesi mi alacağım karımdan? Çık lan!
Senin, senin karınsa benim de ablam enişte.
Hareket yapma.
Kızcağız sabahtan beri ne kadar ağlıyor, ne kadar çok üzülüyor biliyor musun? Bir de senin yüzünden odamdan oldum ya. Hayatımın bundan sonrasında bu kanepede yatacağım artık.
Yok arkadaş çık git bu evden. Allah'ını seversen git. Bak Bodrum'u cenabet ettin. Getireceğim burayı da cenabet edeceğim. Bir oturuşta on tane pizza yiyorsun. Allah'ını seversen git ya.
Ya saçmalama enişte, öyle ulu orta salonun ortasında Normandiya çıkarmasına kalkışmak zaten teknik olarak imkansız. Sen bu hareketinle hem ablamı yaktın hem de beni enişte.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan çocukların yanında? Ne biçim konuşuyorsun lan çocukların yanında? Kolektifsiz! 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 On kilo bak kafana kodumu öldürürüm. Okuz! Babam burada can çekişiyor sen gülüyorsun. Şu cenabete mi gülüyorsun? Bunun söylediği hiçbir şey yapmayacaksınız bu evde. Ne anlıyorsunuz kızım bu hayvanlardan siz? Hayvan yemeğini yer, alır oraya bir şeyini yapar, arkasından götürür onu yer. Ya ben böyle bir şeyi nasıl izlersiniz siz ya? Biraz dünyadan haberiniz olsun. Haber izleyin, haber. Memlekette neler oluyor ya? İnsan bir bakar. Bak Ali Kırca'ya bakın. Hep aynı saç.
Tünelin ucundaki duvarı kırdım abla. Artık rahatça girip çıkabiliyorsun.
Kazmanıza sağlık. Bir saniye. Ay. Size zahmet çıkarken de şu paspası kapağın önüne bırakıverirsiniz. Bunu da buyurun.
Bereket versin.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ay Bodrum'da hiç çekmiyor ya bu.
Abiye. Bak ya. Kız hala küs müyüz? Ya bırak bunları Allah'ını seversen, tiyatrocular gibi sabahtan beri ne yapıyorsun sen ya? Şşş. Küs müsün benden? Bak giderim ha. Ben de yorgun argın işten geldim, belki karım bana bir sofra hazırlamıştır diye. Sırtımı kaşır, gönlümü okşar diye. Ama nerede almış kendine bir tavır, trip, bir acayip tripler falan filan. Yeter artık yani. Hakikaten yeter. Bak kendine ne yapıyor ya? Kızım ben kime diyorum, nereye bakıyorsun sen? Bak ben de küserim ha. Bizim aşkımız küsmeyle olur mu lan? Bak ya. Şımarığa bak ya. Bak ya. Bu aşk böyle bitemez. Bırakma, terk etme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gittiğin yere. Sensiz bir nefes alamam, buralarda hiç duramam. Tek başına yalnız kalamam. Ay! Çıkışı yapamadık. Senin yüzünden bak sinir ettin beni ha. Tamam konuşmuyorsan konuşma, Allah Allah.
Bugün posta dağıtım müdürü postaneye geldi. Dedi ki Erman ben seni seyrettim. Hayatımda senin kadar güzel bir insan görmedim. Artı seni şef yardımcılığına terfi ettim dedi. Ve yüzde beş de zam yaptım maaşını dedi. Ama önemli değil, benim karım bana küstü. Bunların da hiçbir önemi yok. Para nedir ki yani, elinin kiri olsun. Bu da sana kapak olsun. Hış hışı hançer boynuma lili, küpeli kızlar yanıma. Ben halayımın başıyam lili, ben halayımın başıyam lili. Kış ikinci kıtayı bilmiyorum leyli. İkinci kıtayı yüzde beş bilmiyorum leyli. Kış kışa hançer boynuma neni, küpeli kızlar yanıma. Ben hala... Ulan bunun da ikinci kıtasını bilmiyor bak. <laughs> Ya plan tıkır tıkır işliyor arkadaş. <laughs> Ananız benim terfi ettiğimi duyunca ukuz gibi kaldı <laughs> aşağıda, hareket edemedi, böyle tıkandı kaldı. Vallahi diyorum. Ama hala vazgeçmiyor davasından. Keçi inadı var arkadaş, keçi inadı var yani.
Baba, ya annemi yeterince üzmedik mi sence?
Ne?
Artık gerçeği itiraf etsek diyorum ben.
Ya sen niye beni üzüyorsun Melodi? Bak akşam akşam sen niye beni sinirlendiriyorsun? İki tane vursana, beni yorma kendini. Hızlı hızlı. Daha büyük. Vur bir tane daha. Sen niye ağzını giydire giydire kızım? Türkçe konu, ben senin ne dediğini anlamıyorum ki.
Bu ne yani? Bu ne ya? Yeter ya.
Ee, babacığım benim bir planım var.
Evet.
Şimdi siz bir yerlere saklanın.
Evet.
Hatta ışıkları falan kapatalım.
Evet.
Sonra ben annemi yukarı çağırayım.
Evet.
Babam dışarı çıktı derim.
Efendim?
Babam dışarı çıktı derim.
Evet.
Sonra annem yukarı gelince de sürpriz deriz.
Ay annem acayip yuppi olur bu durum karşısında ha.
Bu ne kız? Yuppi ne kız? Kız bak yarım saattir dişimi sıkıyorum sana. Yuppi ne?
Baba.
Yuppi ne? Biz Türk'üz, Türk'üz, Türk malıyız biz, Türk ailesiyiz. Amerikalı mıyız biz? Amerikalı mıyız? Nereliyiz biz?
Türk.
Babacığım ben hep sevindiğim zaman yuhu diye bağırıyorum. Hiç yuppi demiyorum bu ikoncan gibi.
Aferin lan sana. Allah belanı versin lan. Lan oğlum adam gibi davranın lan babanıza. İlk oncan ne oğlum? Ne demek istiyorsun sen ilk oncan ne yani bu? Biz sosyete miyiz oğlum? Biz normal bir aileyiz lan. Yeter ya. Bak bu işlerden vazgeçin. Daha yaşınız genç. Bizi boğdurtturmayın ya kendinizi bana. Bir tane şey yaptım, bırakın sonuna kadar devam edeyim ya. Karışmayın ya. Yalnız ananız çok fena dağılmış durumda. <laughs> Bu ayarın bu ne mi? Bu kolunu mu yapıyordu? Bana bakın. Şimdi kulağınızı dört açın, beni iyi dinleyin. Yarın ananızın şerefine bahçede öyle sürpriz bir doğum günü partisi yapayım diyorum.
Ne?
Ne? Sürpriz doğum günü partisi mi?
Sürpriz doğum günü partisi mi?
Ha, okuz gibi bağırın, ananız duysun, işin sürprizi bereketi kaçsın. Aferin.
Tamam baba bağırmayacağız da annem çok sevinecek bu parti işine ha.
Herhalde kızım, siz babanızı tanımadıysanız tanıyın. Ben ananızı durduk yere üzer miyim hiç? Hiç üzer miyim yani? Velhasıl kelam, sözün anlamı yani.
Ne?
Ondan sonra ben gideyim diyorum. Kasaptan kasap köftesi alayım, domates, sucuk, sosis, biber, sarımsak, soğan her şeyi birer kilo alayım getireyim, mangala koyalım böyle bir güzel kızartalım.
Pirzola da alalım baba, pirzola. Mangalda pirzola süper olur.
Aferin, aferin. Pirzola ne lan? Pirzola ne lan? Köfte neyine yetmiyor? Allah belanı vermesin. Biz sosyete miyiz? Nerede buluyorsun bu lafları? Nerede öğreniyorsun? Okulunu bitireceksin, çalışacaksın, para kazanacaksın, getireceksin köfteyi, pirzolayı babana sen yedireceksin. Köpek! Zengin miyiz biz? Zengin miyiz? Adamı deli ediyorsunuz ya. Bir şey yaptıracağım, kafamda hiçbir şey bırakmadınız. Şimdi bana bakın, gelin bakayım şöyle. Yavrularım benim. Aman benim dediklerimi dinlemeyin. Bak bu sürpriz bozulursa ikinizi de yaş odundan döverim bak. Elektriğe veririm. Namussuzun elektriğe veririm. Tamam mı? Ben yarın bizim postanedeki çocuklarla Müştah falan da davet ettim. Duydunuz beni? Hatta posta genel müdürü de gelecek.
Adam bizi görmüş, çok beğenmiş, aşık bize. Vallahi diyorum bak. Eğer yanında öyle ağzını giydire giydire konuşursan, sen de öyle saçlarını papağan gibi tikletirsen, namussuz, şerefsizim demin dediğim gibi artık ben başka bir şey söylemiyorum yani. Sinirlendirmeyin beni, anlatabiliyor muyum? Bak bu yaşınıza geldiniz hala babanızı delirtiyorsunuz. Sakın yapmayın. Adam bizim örnek bir aile olduğumuz için çok seviyor. Televizyonda izlemiş, aynı o hal ve hareketlerimizi görmek istiyor. Siz de aynı şekilde davranacaksınız, tamam mı? Baba ben Bodrum'a gidiyorum falan, öldürürüm. Eve erkek arkadaş öldürürüm. Duydunuz mu beni? Hadi bakayım. Gibi babam bir öpsün seni, kurban olayım sana ha. Yavrum. Aferin kız, bu ne kadar etlendi butlandı arkadaş. Gel bakayım. Cim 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 pırr bizimki.
Cim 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 cim.
Hadi yeter yeter of. Bak saat kaç oldu hadi. Sabah erken kalkacağız. Kalk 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 kalk. Kızım kalksana hadi. Siz de bak erken yatın erken kalkın, tamam mı? Sakın ola ki ananıza bir şey belli etmeyin yarına kadar. Aslına bakarsanız bodrum katında kalması da iyi oldu. Birkaç gün kafamızı dinliyoruz. Yeter ya. Bu kadar bu kadar konuşuyor kadın ya. Susmuyor arkadaş. Yarın sabah erkenden balonlarla süsleyeceğim her yeri, tamam mı? Sakın ola ki bir hata yapmaya gayret edin. O yarcana da tembih edin. Asla gidip ananıza bir şey bir şey söylemesin. Posta Genel Müdürü yarın ananızla tanışmaya geliyor. Sırf anan, vallahi diyorum bak ya. Benim ananızı ne kadar çok sevdiğimi, onu ne kadar mutlu ettiğimi görünce belki bakarsın bana posta şefliğini verir. İnşallah, inşallah. Bakarsın müştah tekmeyi koyuvermişim. Hadi bakayım, hadi bakayım diye. <laughs> Şaka lan şaka. <laughs> Hadi Allah rahatlık versin. Hadi yatın yatın. Kendi aranızda arkadaş gibi davranın. Oy bahçenize ben giremedim. Köpekten oy oy köpekten oy. Köpekten oy oy köpekten.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.